Bugün Adem'in doğum günü kutluyoruz. Normalde bir hafta önceydi ama Türkiye'de olduğu için kutlayamamıştık.
Selam. Evet, şimdi kutlayacağız.
<laughs> Ondan sonra dün e, sınavım vardı Strasbourg'da. Heh, göster. Oradan böyle mini hamburger ekmeklerinden aldık bir de. Mini böyle sandviç ekmeği. Birazdan daha iyi gösteririm zaten yapınca. Ateş abi köfteleri şu an görünüyor mu bilmiyorum ama mini köfteler hazırladı. <laughs> Ben de şimdi mini sandviçler <laughs> yapacağım o minik ekmeklerle. Öyle. Bayağı mini mini tatlı olacaklar.
Doğru doğru. Yaşadığım için biraz daha böyle yoğun oluyor bunlar. Hani çok ayrı kalmıyorduk biz.
Dedi, o Almanya'yı kastediyor. Gelmiş gitti.
Aynen.
Kars'tan mı nereden? Doğudan bir yerden bir çocuk geldi. Soyadı Onur.
Hı hı.
Bunlar amca çocuğu musun? Hayır değil.
Evet.
Dedenin de aynı. Hani şimdi girdiğin zaman zaten
Hamburgeri de mi sen yapacaksın?
Hayır, bunu ben yapıyorum.
Tamam, süper.
Aşkım.
Nasıl olmuş? Çok tatlı değil mi?
Evet, çok tatlıyım.
<laughs>
Bayağı tatlı duruyor.
Nasıl olmuş? <clears throat>
Güzel.
Ya niye herkes videomu sabote ediyor ya?
Bunları kürdan mı takacaksın şimdi?
Aynen. Yarısı salamlı, yarısını salamsız yapacağım. Zamansızlık ilk başta.
Tamam.
Üstünü kapatacağım mı onları tost ekmeğiyle? Tosta bak. Kandırayım seni. Hı.
Dede.
Güzel oldu.
Domatesleri de minnak minnak kessem güzel olacak.
Cheeseburger yapıyorum.
Evet evet.
Hı hı.
Oy, bir dakika.
Nasıl Adem?
Aa, güzel görünüyor bayağı. Tatlı duruyor. İlk defa boş boş oturuyorum herhalde. Çok heyecanlıyım şu an.
Şey ne yap biliyor musun? Ne yapabilirsin biliyor musun?
Heh, annem, annem bulur sana.
Yok yok, hiç yapmama gerek yok, tamam.
Pizzaları çıkartsan.
Ne yapayım?
Pizza.
Pizzaları.
Benim doğum günümde bu kadar şey yapılmadı ya.
Aynen.
Oğlum şimdi de olabilir. Ben kıskandım.
Senin doğum gününde mangal yapıldı. Daha ne istiyorsun?
Harbi bu arada.
Ama minik hamburgerler yapılmadı.
Ya ketçap.
Ya bizim de işimiz gücümüz var. Çalışıyoruz burada.
Evet.
Zeytinleri nereye koysak acaba?
Gitti gitti işte.
Koray falan... Aa, Koray sevmiyor galiba zeytin.
Koray sevmiyor ama anlamaz belki.
Olsun, ben yar yarısını zeytinsiz yapayım ya.
Beğenir belki.
Ne olur olmaz.
Şunu şu tarafa açıp koyayım krakerleri.
Bence bunlar bunun için çok büyük ama olsun.
Ne? Ben böyle.
Ben de öyle olunca.
Oğlum numarayı görürsen elli T L'de telefonu kırdırırsın.
Okey. Merhaba, nasıl gıcık oldum bugün. Yeniden ve yeniden.
He? Yoksa anasının evinde yaşıyor. Alsın stiki baksın.
Aleyna dediği inat et. Yani buraya kadar geldiyse sakın pes etmek yok.
Ya ne alacak stiki bakacak oğlum, gelip iki dakikalık işe var.
Yok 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 yok.
Gelmese bile sana söylüyor.
Koluna sürükleye sürükleye o sınava içine sokacağım.
Ben bile yapıyorum lan. Abi şuna bas diyor, basıyorum abi şuraya gir diyor, giriyorsun tak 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 görüntülü arıyor.
Bu sonra kaçmaz şeyin yok, imkanın yok.
Tak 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 alıyorsun.
Alacaksın o ehliyeti. Kaçacağım galiba.
İki gündür şey bildirim yapmıyor.
Kaçamayacağım. Hayır hayır, kaçmak yok.
Hata çıkartıyor.
Böyle ufaktan geliyor bana böyle kaçma hissi.
Selam.
Selamlar, bugün ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Ya şu an omuzlarım iki metre çıkıyor. <laughs> Bakar.
Tamam, sağ olsun.
Ee, şimdi Sparkasse'ye gidiyoruz. Ee, Adem'le birlikte biriktir, biriktirdiğimiz bozuk paraları falan yatıracağız. Sağdakine niye gitmiyorsun?
Orada şey yok.
Aa, anladım.
Ee, dükkan yok. A T M var sadece.
Okey. Burada direkt şey yapıyorlar, bankalar falan kabul ediyor. Bir de bozuk para otomatları falan vardı. Onlar sanırım komisyon mu ne alıyormuş?
Onlar yüzde on komisyon alıyor. Yani yüz euro atıyorsan doksan euro veriyor sana. O yüzden pek de bir anlamı yok yani açıkçası.
Aynen. Ondan dolayı biz de bankaya veriyoruz. İşte bir iki hafta içinde hesaba yatırıyorlar. Öyle geçen ne kadar yatmıştı? Yüz küsür galiba değil mi?
yüz elli falan almıştık geçen.
Aynen ama şimdi daha fazla var.
Daha fazla var.
Kesinlikle. O kadar ağır ki yani çantamda şu an paralar ama yani şu an abartmıyorum. Çantayı maksimum bu kadar kaldırabiliyorum. <laughs> Cidden çok ağır. Öyle. Ne kadar çıkacak çok merak ediyorum gerçekten. Göreceğiz bir iki hafta içinde. Oradan sonra da böyle direkt Amerika'daki şu Goodwill bilmem ne falan tarzında büyük bir thrift shop, işte ikinci el mağazacı, mağazacı ne ya?
Mağazacısı.
Mağazası. Mağazası.
Mağaza satan bir yer var.
İkinci el mağazası gibi bir şey var. Ona bir bakacağız. Merak ettik. Bir bakalım dedik. Yarın da galiba ben işe gitmeden şey, benim işin oralarda bir tane ikinci el pazara olacakmış.
Buraya mı gideceğiz?
Belki götürürsen.
Gitmeyiz, gitmeyiz, gitmeyiz.
Belki götürürsen.
Gitmeyiz, gitmeyiz.
<laughs>
Çok büyük gözükmüyor ama kamerada. Ama bayağı var.
Evet ama yani gerçekten ağır ya.
Ağır.
Ve Adem geldi. Hızlı oldu. Oh, poşet boşalmış. Nerede?
Ne anlatıyorsun bakayım insanlara?
Nerede? Nereye gitti?
Gitti. Kadın zaten benim kapıdan girdiğimi gördü.
Gösterme.
Direkt şeyi çıkardı. Poşet çıkardı bir tane. Direkt yani. Benim hiçbir şey söylememe gerek bile kalmadı neredeyse. Direkt şey yaptı.
Elindekini görünce.
Aynen direkt paraları şey yaptı.
İyi bari hızlı oldu. Geçen daha uzun sürmüştü sanki.
Valla geçen anlaşamamıştık.
Ha.
Şu an anlaştık, sıkıntı yok.
Elindekileri görünce.
Aynen. Geçen Almancasını da bilmiyordum. Şu an öğrendim az önce gelirken. O yüzden kolay hallettik. Bunları da alsın. Nereye koyacaksın artık?
Poşetin içine koyayım, sağlam kalsın. Hadi ben kapatıyorum. Yola çıkalım.
Hadi bakalım.
Şu kıyafet, şu kıyafet ne yani? Ceketi buldum. <laughs> Bayağı tatlı görünüyor.
Kürk.
Utandım ama çok insan varmış tahmin ettiğimden.
Dene hadi.
Tut bakayım.
O biraz büyük gibi sana.
otuz dört beden.
Güzel oldu ha. <laughs> Bayağı iyi oldu. Böyle aşağıdan yukarıya bir göstereyim. Başarılı bence.
Tatlıymış.
Aynen.
Kıyafetlere bakmayacağım. Yani daha doğrusu almak istemiyorum şu an. Yerim yok.
Bak, bak bu da bu da dana.
<laughs> Oha. Bu yetmiş beş. Oh. Bunlar kesin gerçek ama.
Muhtemelen.
Ay çok tuhaflar. <laughs> Ben gerçek bir şey giyemezmişim. Çok tatlı değil mi? Ben hiç bu kadar büyük bir yer görmemiştim. Bir tane pantolon buldum. Düşük bel birazcık.
Görünmüyor ki çizgileri hiç kamerada.
Sıkıntı değil. Markası bu.
Hı, bak böyle çizgili.
Tamam. Markası, bedeni. Ama boyu. Boyu bayağı uzun.
Bayağı uzun. Evet.
Ve beş euro.
Heh, beş euro gözüktü, tamam.
Beğendim. Ama bilemedim. Şurada Ikea'nın ikili. İkisi yirmi beş euroymuş. Nasılsın?
Bayağı iyiymiş bu. Yani yumuşaklık açısından iyi değil de şey olarak iyi yani.
Evet, onun şeyi de var. Tip olarak.
Tip olarak çok güzel. Kaç para ki bu?
Bilmiyorum, ikili o galiba.
otuz euro.
Birin ikisi diyor. Bak diğeri de orada.
Benim bu da ikinci
Aynen.
otuz bir şey değil bence ya. Verilir yani ama.
Evet.
Bu daha iyi.
Bildiğin mutfak var burada. Şu. Ama şu set, şu pis, bu temiz ama çok güzelmiş şeyi.
Ha şu. Bunlar tamam. Hmm. Tatlı.
İleride kendimiz kaplayacak olursak bir şeyi <laughs> aklımızda olsun.
Ha, olabilir. Çok iyi ya.
Evet.
Ne kadarmış?
<gasps> Batarya. iki yüz yetmiş. O bayağı bir şeyler var.
Aa C D C D. Hadi gel arabayı C D alalım.
Aa evet. Bul bakalım. Aa, güzel. Oturun. Ay, heyecandan şey yapamadım şu an. Ah. Oturum kartı için mailimiz geldi sonunda.
Kendine ışık tut.
Oh, iki yıllık. İki yıllık vermişler. Fotoğraf çekilin dedi. Çekilin diyor.
Benim var.
Falan filan okuruz artık. Termin yani şey alacakmışız. Bu gösterme gösterme.
Ha. İki yıl.
Randevu alacakmışız.
İki yıl.
Randevu aldıktan sonra gidecekmişiz işte. Öyle. İki yıllık geldi. Şimdi Kaufland'a gidiyoruz. Decathlon'a ve Zoo bilmem neye bakacağız.
Köle Zoo.
Köle Zoo. <laughs> Zoo bilmem.
Zoo Plus.
Aynen o aklıma geliyor sürekli. Bugün hava bayağı güzel. Zaten kısa kolları falan geçtik. Çok çok iyi şu an hava. O yüzden seviniyorum. Yaz geliyor. <laughs> Havalar güzel olunca da dedik Decathlon'dan falan böyle şey bakalım.
Katlanır sandalye işte ya.
Aynen, katlanır sandalye ve masa falan bakalım dedik. Bir yerlere gidip böyle oturalım, piknik yapalım, bir şeyler yiyelim falan diye düşündük. Öyle ona gideceğiz, bakacağız. Bir de Gırgır'a kedimize bir şeyler bir bakacağız. Fiyatlarına önce bakacağız. <laughs> Duruma göre alıp almayacağımıza karar vereceğiz. Öyle güzel hava bugün. Vallahi sevdim yani.
Evet evet hava çok iyi.
Aynen. Sandalye falan almayacak olsak bisikletle gidecektik de. Şimdi sandalyeyi de <laughs> bir sırtlanamayacağımız için o kadar da değil. Maalesef bisikletle gidemiyoruz ama şu an bisiklet sürüm, çok süresim var ya.
Evet tam bisikletlik hava var aslında.
Çok güzel. Aynen. Ne yapıyorsun?
Yok ya sol var gel.
Ben de mi yapayım?
Ne? Çekiyor mu?
<laughs> Aynen çekiyordum.
Bunları saydırıyoruz. Zengin olacağız şimdi, hazır olun.
Evet. Ne kadar tutacak sence? Bence çok değil. Büyük çünkü hepsi.
Yani çok büyük. on on.
on bile tutmaz.
on. on tutar bence. Aa geri.
Allah seni <laughs> uzun süre bekletmemek lazımmış.
Ha, aynen.
Anladık. Tamam. Devam etsen. <laughs>
Tamam ben devam edeyim. Hadi görüşürüz. on bir yirmi beş elli kuruş da burada var.
Aynen. on iki euro tuttu.
Tam on diyelim.
Vay. Bayağı tuttu ha.
Zenginiz şimdi.
elf fünfundsiebzig.
Şöyle.
Ne?
Bu arada bunları direkt para olarak alabiliyorsunuz. O güzel bir şey.
Ha, yani aldık direkt şu an.
Aynen.
Yani ama alışverişte de kullanabilirsin yani.
Evet.
Markete girip.
Aynen.
O imkanı da var.
İyi ya.
He?
İyi ya.
İyi iyi.
İnsanlar şişeleri hem geri dönüştürmüş oluyor.
Aynen.
Para alacağım diye. Geçen festivale gittiğimizde mesela etrafta bayağı şişe vardı. Herkes etraftaki şişeleri falan topluyordu. Bayağı iyi para kazanmışlardır.
Aynen.
Adem'le bir Decathlon. Adem'le bir Primark'a girdik çıktık. Etraf zaten tertemiz olmuştu. Hiçbir şey yoktu yani.
Heh. <laughs> Doğru. <laughs> Ben de aldım da.
Sen şu an görev odaklandın değil mi?
Aynen. Ben şu an gideceğim.
Decathlon'u görünce.
Katlanır sandalyelerimi alacağım.
<laughs> Tamam. Şu bana uygun ya.
Aynen.
Sa- sığarım yani. Adem. Üstüme de uyumlu. Rahat şu an.
Tamam. Bunu alalım.
Ha iyi.
Kaç bu?
Sekiz.
Tamam, bunu alalım. Bu sekiz. Bakın bu on dört buçuk. Bu da çocuk. Bunlar çocuk hep.
İyi ama bir şey diyeceğim.
Çocuk ya da yere yakın kişiler için.
Yere yakın ya. <laughs> Bu ama yani.
Bu iyi.
Bu ya.
Bu iyi. Bu da iyi. Ama yan, yanlığı olması lazım.
Aynen.
Yanlığı var mı? Var.
Var var. Bu on dokuz doksan dokuz.
Bu, bu garip. Bu niye kırk mesela? Bu niye kırk mesela?
Bu çok uyduruk bu arada.
Aynen. Bunlar, bunlar da güzel değil ki.
Bu düşüyor.
Bunlar niye pahalı? Biz muhtemelen şunu alacağız.
Aynen.
Hemen göstereyim. Ya bunu ya da bunu.
Şu ikisi olabilir.
İkisinden biri olacak muhtemelen. İkisi de aynısı. Şimdi başlıyoruz yavaştan. Bunları alacağız. Şimdi sonradan da şey alacağız. Tüp müp alacağız. Artık yavaştan kampçılığa bir giriş yaparız.
Aynen. <laughs> Herkesin hayali kamp videoları.
Aynen.
Sırtlandım. Elindekini göster.
İki tane sandalye aldık. Bir de kendimize masa aldık. Katlanır masa.
Hepsi seksen beş eurocuk tuttu. seksen dört doksan yedi.
seksen dört doksan yedi. Ama şansımıza tam yani. Tam sığdı.
Tam oralık.
Aynen. Her zaman taşır mıyız burada bilmiyorum ama yani kalır herhalde böyle.
Güzel.
Zaten çok bagajı kullandığım yok açıkçası.
Aynen. Bir tane IKEA poşeti alırız. Evde vardı ya da annemlerde vardır. Onu koyarız direkt sandalyeleri, daha rahat olur taşıması.
Aynen.
Zaten bizim İzmir'den şeyimiz de vardı. Soğutucu.
Soğutucu çanta.
O da hazır.
Soğuk tutucu çanta.
Adem tüve soktu da arabayı. Onun zaten hatırına, <laughs> onu kutlamak için aldık diyebiliriz hatta.
Evet. Arabamıza hediye aldık.
Duyulmuyor.
Arabamıza hediye aldık.
Yani biraz daha iyi oldu.
Daha ne kadar düzenli olabilir?
Aynen. Şurası güzel.
Bir bagaj.
Bence iyi oldu.
İyi hadi.
Tebrikler.
Hadi gidelim.
Şunlara bak. Eve çıkalım valla, alacağım ya yavrum. Tırmansın istediği gibi.
Evet çıkalım Gırgır'a bir tane kolye alacağım.
<laughs>
Zaten bununla oynamayacak. Kolye girecek. O yüzden gerek yok. iki euroya alırım bir tane kolye.
Bence oynar bunda ya. Ben bunu sevdim.
Güzel güzel.
Bu çok güzel. Bizimki bayağı kötü halde ve bak bu plastik olduğu için daha rahat temizlenir. Diğeri tuhaftı.
Bunun yarı boyutu falan lazım işte. Bu çok büyük.
Bunu göstereyim niye bunu beğendiğimi. Şöyle cırt cırtlı. Aradakileri falan direkt attırabiliyorsunuz. Bizimki cırt cırtlı değil. O yüzden içi temizlenmiyor ve bayağı çirkin oldu yani. Bunu istiyorum.
Evet, ne kazandık?
Bilmiyorum. Çark çevirdik.
Şey, güneş geliyor oradan.
Göremiyorum ama çark çevirdik. Bakalım ne çıktı.
Köle Zoo'dan çark çevirdik. Sürpriz kutu kazandık. Gırgır için. Oo.
Vay.
Bayağı da iyi ya. Bayağı üç dört euro değeri var bunun. Bak şu.
Aynen.
Şu bir kırk falan.
Aa, bir şey daha var.
Ente. Ente.
beş euro in, aynen beş euro Gutschein çıktı.
Kutşe mi çıktı? Oo. Ente ördek.
Ördek.
Galiba ördekti. Bu da yaş mama. Oo. Oo.
Bir de oyuncak.
Oyuncak çıktı bize. <laughs> Çok iyi, bedava.
Çok iyi.
Harika.
Sushi aldık. Sushi.
Sushi.
Şu da engelliyor ya. Bu dönmüyor mu?
O mu?
Dönmüyormuş.
Yani dönmesi çok.
Neyse. Gırgıra bedava şeylerimizi aldık. Üstünde bir de e, markette bedava pizza da <laughs> veriyorlardı ve çok güzeldi.
Evet.
Sonra canımız sushi çekti. Sushi yiyelim dedik.
sekiz kırk dokuz. Kaç tane var?
Aynen. sekiz.
iki, dört, altı. Aynen. Sanırım sekiz tane var.
Üstünde yazıyor olması lazım.
Bunları sabah yapıyorlar markette. Hazır değil yani.
Az önce kadın koydu bu arada. Yeni yapmıştı.
He, taze yani. Günlük. Yani hepsi, hepsi günlük yapılıyor. Temiz şöyle. Nasıl göstereyim? Şöyle göstereyim. Koyduğumuz.
Oh, güzel koktu.
Oh, mis koktu yemin ederim.
Üstünde benim sevdiğim soğan kıtırları var. Yalnız ben niye takmaya çalışıyorsam iki saattir.
Sushi nasılmış? Sushi.
Almanya'da S'ler Z gibi okunduğu için ve sushi'ye sushi dedikleri için böyle bir dalga geçerekten söylüyoruz.
Hmm.
Güzel mi? Bizim annemlerle aldığımız var ya Rewe'den.
Hmm.
O çok çok daha iyiydi bundan.
Bu da kötü mü derseniz kesinlikle güzel yani.
Hayır değil. Ben neyse kapatalım, yiyelim.
Aynen.